Arkadaşlar merhaba, ben Murat. İsviçre'den hepinize selamlar arkadaşlar. Konumuz Sıla yolu. Biraz evvel video yaparken mesaj geldi. Bir yenilik daha geldi arkadaşlar. Size büyük müjdem var, kapatmayın. Kapatmayın. Beni seyredin, beni dinleyin. Güzel müjdelerim var, kaçırmayın. Çok güzel, sevineceksiniz. Arkadaşlar unutmadan söyleyeyim. Abone olun. Abone olmayı unutmayın. Çünkü neden? Yenilikler birbirini sollamaya başladı. Görüyorsunuz her gün yenilikler çıkıyor. Ben de Sıla yolu videoları yaptığım için beni daha geçen seneden tanıyanlar var. Benim için bu çok mühimdir bu konu, biliyorsunuz. Peşindeyim, yenilikleri arıyorum, takip ediyorum. Bulduğum zaman video yapıp sizin oturma odasına getiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar neler oldu? Biraz evvel video yaparken değerli arkadaşımdan bir mesaj geldi. Hemen interneti açtım, baktım doğru mu? Çünkü biliyorsunuz fake haberler var. Her şeye inanmayın. Bütün yazılanlar doğru değil internette. Bütün söylenenler de doğru değil. Onun için yeniliklere dikkat edin arkadaşlar. Bu verdiğim yenilikler doğru. Arkadaşlar ne oldu? İsviçre'deki yaşayan vatandaşlarıma, gurbetçilerime büyük müjdem var arkadaşlar. İsviçre yarın 3. Haziran'dan itibaren Türkiye'yi risk listesinden siliyor. Doğru duydunuz. 3. Haziran 2021 tarihinden sonra Türkiye'den geldiğiniz zaman, İsviçre'ye giriş yaptığınız zaman karantene, test, mest kalmıyor. Yalnız dikkat edin arkadaşlar, uçakla geliyorsanız İsviçre'ye test mecbur. Neden mecbur? O zaman İsviçre devleti değil, uçak şirketi test istiyor. Bir dakika diyor, dur. Sen benim uçağıma girmek istiyorsun. Benim uçağımda 220 kişi var. Onların sıhhatından oynuyoruz. Onların sıhhatı da mühim. Göster bakayım diyor testini. Sırf sana değil, öbür 220 kişiye de soruyor. Onun için uçakla gidip gelenlere arkadaşlar test lazım. Karantina kalmadı. Türkiye'den geldiğiniz zaman ister hava yolunda olsun, ister kara yolunda olsun karantina yok. Karantina dedim değil mi? Karantina Almanca arkadaşlar. Türkçe karantina. Karantina yok. İsviçre kaldırdı. Arkadaşlar İsviçre kaldırdı ne demek oluyor? Ne demek oluyor? İsviçre kaldırdıysa demek oluyor ki Avrupa Birliği de yakında, pek yakında inşallah diyoruz, ümit ediyoruz. Onlar da kaldıracak arkadaşlar. Onu da araştırdım. Almanya şimdi şu anda ne diyor? Türkiye'den gelirken diyor Einreisemeldung, yani formülü dolduracaksın diyor.
İster uçakla ister arabayla gel diyor. Test lazım diyor. Karantina var mı diyor. Evet diyor. Yalnız diyor 5 gün sonra diyor karantinanı diyor bitirebilirsin. Yalnız test yapman lazım. Almanya bunları istiyor. Yalnız söylediğim gibi arkadaşlar, söylediğim gibi 6 yaşından yukarı, bunu da unutmadan söyleyeyim. Söylediğim gibi bugün ayın 2'si, Haziran ayındayız. Her an değişebilir arkadaşlar bu kanunlar, bu yasalar, bu kurallar. Onun için takipte bulunun. Ben takipteyim. Herhangi bir yenilik oldu mu isterse günde 5 tane video olsun. 5 tane video yapmaya hazırım ben. Benim için fark etmez. Benim için mühim olan siz en son yenilikleri benden alın, benden öğrenin arkadaşlar. Arkadaşlar ondan sonra biraz evvel video yaparken unutmuşum. Yazdığım notları bir daha okudum. Gördüm bir değerli arkadaşımız yorumlarda sormuş, abi benim yeşil kart şimdi beyaz kart oldu. Bunu da unutmayın, sigorta kartı artık yeşil değil eskisi gibi. Sigortalar beyaz olarak gönderiyor. İnşallah yanlışlıkla çöpe atmamışsınızdır. Onu da kontrol edin. Bakın üstünde TR yazması lazımmış. Abi dedi benimkinde TR yazmıyor dedi. Acaba dedi Edirne'de yaptırabilir miyim? O an o soruya cevap veremedim. Onu araştırdım, buldum arkadaşlar. Edirne'de yaptırma imkanınız var. Ve fiyatlarını da buldum internetten. Arkadaşlar normal bir otomobilden konuşuyoruz şimdi. Öbür araçların fiyatları yine tabii başka türlü oluyor. 15 günlük sigortanız 47,25 euro. Bir aylık 59,06 euro. 2 aylık 82,69, 3 aylık 106,31, 4 aylık 129,94, 5 aylık 153,56. Arkadaşlar herhalde daha fazla giden de olmayacak. Bir sene kalırsanız 236 ve 25 fenike arabanızı Edirne'de Kapıkule'de sigorta yapma imkanınız var arkadaşlar. Hatta motosikletin bile fiyatları yazıyor. Yani motosikletle giderseniz onları da yaptırabilirsiniz. Yalnız arkadaşlar arabayla giderseniz, bana sorarsanız Almanya'da gideceğiniz ülkede imkanınız varsa o sigortayı değiştirin, TR'yi içine alın ve Asya tarafında içine alın. Edirne'de Kapıkule'de bir de ondan uğraşmazsınız. Bakın arkadaşlar zaten o kadar yol gidiyorsunuz. Yoruluyorsunuz. Ama tabii Herkesin bileceği iş. Yani ben şahsen oraya kadar gelmişim. Uf, bir de orada kuyruk bekle. Arabanın sigortasından uğraş. Önünde 8 tane adam vardır. Tam sana sıra gelecek. Önündeki adam bir şey unutmuştur. Yok arabaya git gel. O onu yaptır. Adam sistemi kapatamaz. Kardeşim onu beklememiz lazım. Yani bir sürü zamanla bir de onunla uğraşırsınız. Zaten yol yorgusunuzdur. Ama tabii herkesin bileceği iş. Arkadaşlar Edirne'de ben yaptırmak istiyorsam sen o zaman orada yaptır. Ama ben şahsen böyle şeylere bakıyorum ki işlerimi ben burada bitireyim, her şeyi yapayım, gittim mi tatil yapayım. Yani şimdi zaten biliyorsunuz bir sürü zorluklar çıktı. Yok test lazım, yok test yok, yok Edirne'de yaptırırsın, yaptırmazsın, yaptırdıktan sonra geri döneceksin, sistemden silecekler. Bir sürü bir sürü zorluklar zaten var bu korona yüzünden arkadaşlar. Onun için her sefer söylediğim gibi bakın yaptırın, bütün belgelerinizi kontrol edin. Arabanızı kontrol edin. Arabanız yeni olabilir, tekerlekleri eski olabilir, frenlerini kontrol edin. Ona göre yollara gidin arkadaşlar. Biliyorum bizim Türkler bizde araba merakı vardır biraz. Biz süper lüks arabalarla Türkiye'ye gidiyoruz. Bu da doğru bir şey. Yalnız arabanın frenleri de iyi olması lazım. O dışarıdan gözükmüyor. Tekerleklerin profilleri iyi olması lazım arkadaşlar. Ondan sonra tekerleğin patladığı zaman onu tamir etmek için set alın yanınıza. Bakın sizin arabanız hiç yağ yakmıyordur. Olabilir ama ne olur ne olmaz. Buradan yanınıza 1 litre yağ alın. Arabanız lükstür. Orada o yağı bulamazsınızdır. Kalitesiz bir yağ koyarsınız. Motor için iyi değildir. Böyle şeylere biraz dikkat edin. Bunlara dikkat edin. Ondan sonra arkadaşlar Türkiye'de bir de yan bilgi olarak vereyim. Kendim gidip geldim. Sırbistan'da gidiyorsun 40 kilometre benzinlik yazıyor. Aa diyorsun yetiyor. Tamam yeter oraya kadar geliyorsun. Aa benzinlikmiş ama 10 sene evvelsi benzinlikmiş. İnşaat halinde bir şey. O benzin istasyonları böyle dökülmüş, mökülmüş, çürümüş, mürümüş. Öyle bir inşaat gibi bir yerden geçiyorsun. Ondan sonra yazıyor bir 40 kilometre daha. Onun için arkadaşlar dikkat edin. Yani 50 kilometre evvel sen benzinini al, deponu doldur. Keyfini yapa yapa Türkiye'ye git arkadaşlar. Arkadaşlar yenilikler geldi görüyorsunuz. İsviçre okey dedi. Risk listesinden sildi. Biz İsviçre'de yaşayan gurbetçiler için bu çok büyük bir müjde. Şimdi yapacağımız tek bir şey Türkiye giderken daha halen test istiyor. Ama ben devamlı videolarımda söylediğim gibi muhakkak bu da kalkacak, bu kural da kalkacak. Ben eminim yani bir tarihini bilmiyoruz. Çünkü muhakkak kaldıracaklar. Zannetmiyorum yani Alman turistlerinden de test listesinden çok zor olacak yoksa bu olay.
Almanya da mecburen kaldıracak Türkiye'yi çünkü vaka sayıları düştü de düştü. Neden zorluk çektirsinler ki? Neden birbirine zorluk çektirsinler? Onun için göreceksiniz. Yalnız biraz daha sabredelim. Ben peşindeyim. Bütün yeniliklerin peşindeyim. Siz bana abone olmayı unutmayın. Bu çok mühim. Ziline de tıklayın. Haber gelsin. YouTube'u açtığınız zaman haber gelsin. Burada bir yenilik var diye. Ona göre beni seyredin. Yenilikleri öğrenin. Ona göre yola çıkın. Kafanız ağrımadan yola çıkın. Güzel bir tatil yapın. Gidin gelin arkadaşlar. Arkadaşlar beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Herhangi bir sorularınız varsa yorum yapın. Elimden geldiği kadar cevaplıyorum. Biliyorsunuz bir şeyi bilmediğim zaman bilmiyorum diyorum ama ben onu araştırıyorum. Ben size dönüyorum. Yazılı olarak dönemezsem arkadaşlar gelecek videomda muhakkak söylüyorum bunu. Arkadaşlar bir daha teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim her şey için, beni seyrettiğiniz için, yorumlarınız için. Sağlıcakla kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.